Erdoğan! Başkan Erdoğan! Başkan Erdoğan!
Parti Hacılar Belediye Başkan adayımız Sayın Osman Erdoğan, siz değerli Hacılar hemşehrilerimizi saygı, sevgi ve muhabbet ile selamlıyor. Başkan Erdoğan!
Hacılar seninle gurur duyuyor.
Bayanlarım oraya bir gidelim arkadaşlar.
Eğmedik, bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İşte başkan, işte Hacılar.
Kıymetli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, İl ilçe teşkilat, AK Parti Teşkilat Başkan arkadaşlarım, İl Başkanı Yardımcıları Mahmut Derenem, Burak Özçam başkanlarım, kıymetli Hacılarlı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Heyecanımı bağışlayın. Kusura bakmayın. Bu soğukta sizleri biraz beklettim. Hakkınızı helal edin. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Sayın Bakan Yardımcımız Ramazan Can'ın, Sayın Milletvekilimiz Mustafa Kaplan'ın, Sayın İl Başkanımız Engin Pehlivanlı'nın, İlçe Başkanımız Turgay Saraydın, İl İlçe Teşkilat üyeleri arkadaşlarım, Kadın Kolları Başkanı, Gençlik Kolları Başkanı'nın ve siz kıymetli Hacılarlı hemşerilerimin destekleriyle 31 Mart yerel seçimlerinde Hacılar Belediye Başkan adayı olarak AK Parti'nin bayrağını taşımakta bize nasip oldu. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız ve Hacılar'ı daha ileriye hep birlikte taşıyacağız. Bu aday adaylığı sürecinde aday adayı olan diğer arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Güzel bir centilmen bir yarış oldu. Kimsenin kimseyi üzmediği, kırmadığı ve bununla beraber bu zamana kadar getirdik. İnşallah bunu da hep birlikte daha da ileriye taşıyacağız. 31 Mart'ta AK Parti'mizin bayrağını hep birlikte dikeceğiz. Bunda kararlıyız. Kıymetli hemşerilerim, öncelikle bugün bize kayıtsız şartsız gelen hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Burada bugün bize arayarak ekstra destek veren Yaylacı ve Bektaş ailelerine de buradan teşekkür ediyorum. Bizleri bugün bu süreçte yalnız bırakmadı, biz de varız dediler. Buradan büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin de gözlerinden. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz tabii bu yola çıkarken bize kayıtsız şartsız fedakarlık eden sizlerin hepinizi burada başımın üstünde taşıyacağım ve hiç kimseyi mahcup etmeyeceğime canı gönülden inanabilirsiniz.
Bu arada atlamışız, kusura bakmasın. Hacılar Kadın Kolları Başkanımız Zeynep Bektaş'ı da buraya alalım. Başkanım kusura bakma, hakkını helal et. Kıymetli hemşerilerim, biz 8. ayın 20'sinde bu meydanda yine bir beraberlik, bu toplulukta yine bir yemek verdik. Bu yemekle beraber önce kendime, akrabalarıma ve ekip arkadaşlarıma bir söz verdim. Bu kasabaya kurumsal, bu belediyeye, bu kasabaya kurumsal kimliğini kazandıracağız ve biz bu kasabaya AK Parti'nin gerçek belediyecilik anlayışını ve hizmet anlayışını inşallah taşıyacağız. Söylenmeyenleri söyleyeceğiz. Elimizden geleni hep birlikte yapacağız.
Erdoğan nerede? Biz oradayız. Erdoğan nerede? Biz oradayız.
Şuna inanın ki biz bu kasaba için yeni istihdam alanları yaratacağız. Yeni katma değerler sağlayacağız. Kimsenin bununla ilgili şüphesi olmasın. Bu Hacıların coğrafi anlamda, strateji anlamında başta Tüpraş ve Gama gibi kurumsal firmalar ve yanındaki diğer kurumsal firmalarda ne gibi sorunların, ne gibi alanların olduğunu biz biliyoruz. Bununla ilgili hiçbirinizin şüphesi olmasın. Ne gerekiyorsa bu kasaba için canla başla mücadele edeceğiz. Allah'ın izniyle AK Parti gerçek belediyecilik ve hizmet anlayışını buraya bastıra bastıra söylüyorum ve 31 Mart'ta buraya dikeceğiz bu bayrağı. Bu soğukta bizi kırmadınız, beklediniz, biz de beklettik. Öncelikle yine teşekkür ediyorum, hakkınızı helal edin. Buradan kayıtsız şartsız gelen Yaylacı ve Bektaş ailesine teşekkür ediyorum. Sizler de bu soğukta geldiniz, bizi desteklediniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Elimizden gelen ne varsa yapılacak. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hacılar Osman Erdoğan'la kabuğunu kıracak Allah nasip ederse. İşte hacılar, işte başkan. Kutlu olsun Osman Erdoğan. Yeni yaşında inşallah Hacılar Belediye Başkanı olarak girecek. Allah nasip ederse. Dilek ve temennilerini alalım başkanım.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli hemşehrilerim, ben aslında bahsetmek istemiştim ama heyecanımızdan unuttuk, ihmal ettik. Hakkınızı helal edin. Bugün Cuma, bugün benim doğum günüm ve bugün AK Parti'nin bana vermiş olduğu en büyük hediyeydi. Ve ben bu hediyeyle beraber hepiniz kimseye mahcup olmayacağız, kimseyi de mahcup etmeyeceğiz. Hepiniz sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hacılar Osman Erdoğan'la coşacak. Teşekkürler hacılar. İyi ki varsınız. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.